Bugün pankreas sağlığı için en iyi on bir bitki, takviye ve vitamin hakkında konuşuyoruz. Pankreatit, glikoz emilimini uyararak hücreler üzerinde etki gösteren insülin gibi metabolizmayı düzenlemeye yardımcı olan hormonların üretiminden sorumlu organ olan pankreasın iltihaplanmasıdır. Pankreas ayrıca sindirim sıvıları da üretir. Bu nedenle sindirim sisteminin düzgün çalışması ve yiyeceklerin parçalanması için önemlidir. Pankreas iltihaplandığında tüm sindirim süreci değişir. Bu da metabolizmayı ve diğer organik fonksiyonları etkiler. Pankreatit hızla gelişebilir ve türüne bağlı olarak kısa veya uzun tedavi gerektirebilir. Bugünkü videomuzda pankreas için en iyi on bir şifalı bitkiyi, takviyeyi ve vitamini sunuyoruz. Böylece yaşamınız boyunca bu önemli bezin sağlığına dikkat edebilirsiniz. Konuya dalmadan önce güncellemelerimizden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri etkinleştirmeyi unutmayın. Amerika Birleşik Devletleri'nde her yıl iki yüz yetmiş beş bin kişi pankreatit nedeniyle hastaneye kaldırılıyor. Pankreatit, sindirim enzimlerinin neden olduğu pankreas dokusunun zarar görmesi sonucu ortaya çıkan yaygın bir sağlık durumudur. Akut pankreatit ve kronik pankreatit olmak üzere iki şekilde ortaya çıkabilir. Akut pankreatitte pankreas iltihabı ani ve kısa sürelidir. Tıbbi tedaviden sonra hızla kaybolabilir ve daha ciddi vakalarda hastaneye kaldırılmayı gerektirir. Kronik pankreatitin görülme sıklığı daha düşüktür. Amerika Birleşik Devletleri'nde yılda yaklaşık altmış sekiz bin hastaneye yatış söz konusudur. Bu tip pankreatitin uzun süreli olması, zamanla ve ilaç tedavisiyle iyileşmemesi ile karakterize edilir. Ağır vakalarda pankreasta kalıcı hasara neden olabilir. Akut pankreatit aynı zamanda tekrarlayan şekilde ortaya çıkan, yani bir süre sonra düzelip tekrar ortaya çıkan kronik pankreatit olarak da kabul edilir. Akut ve kronik pankreatit belirtilerinden en sık görüleni, karın orta kısmında sol tarafta ağrı ve görüntülemede görülebilen iltihaplanmadır. Akut pankreatitte ağrı aniden veya yavaş yavaş ortaya çıkabilir. Sırta kadar uzanabilir ve şiddeti hafiften şiddetliye kadar değişir. Ayrıca iltihaplanma nedeniyle birkaç gün kalır. Yaşanan diğer semptomlar arasında ateş, kalp atış hızının artması, karın şişkinliği, bulantı ve kusma yer alır. Kronik pankreatitte ağrı üst karın bölgesinde hissedilebilir ve sırta yayılabilir. Ağrı genellikle yemek yedikten sonra kötüleşir. Ancak bazı kişilerde ağrı yaşanmaz. İlgili diğer semptomlar bulantı, kusma ve ishal gibi sindirim bozukluklarının yanı sıra kilo kaybıdır. Bazı durumlarda besinlerin emiliminin zayıf olması nedeniyle yağlı dışkı ve kötü koku ortaya çıkabilir.
Pankreas sağlığınıza dikkat etmek, iyi işleyişini sürdürmek ve saniyeler içinde hayatınızı mahvedecek komplikasyonları önlemek için çok önemlidir. Şimdi rutininize eklemeniz gereken altı mineral ve vitamine bakalım. Krom pikolinat. Krom pikolinat, kan şekeri seviyesinin düzenlenmesinde kullanılan bir besin takviyesidir. Bu, pankreasın çalışmasını iyileştirir ve insülin üretimini düzenler. Kan şekerinin düzenlenmesine yardımcı olan pikolinik asit ve krom olmak üzere iki bileşikten oluşan bir takviyedir. Genellikle diyabet ve insülin direnci durumlarında tavsiye edilir ve pankreasın şekeri düzenlemek için aşırı çalışmasından koruyabilir. Krom pikolinatın bir başka etkisi de pankreas sağlığını etkileyen kötü kolesterol ve trigliserit düzeyini düzenlemesidir. Kalsiyum ve magnezyum. Kalsiyum ve magnezyum pankreasın işleyişi ve glikoz metabolizması için gerekli minerallerdir. Aslında magnezyum, kan şekerinin düzenlenmesi de dahil olmak üzere üç yüzden fazla organik süreçten sorumludur. Magnezyum, insülin salınımını artırarak pankreas üzerinde etki gösterir. Bu da kan şekeri seviyesinin hızla düşmesini etkiler. Aynı şekilde magnezyum, insülin ve glikoz seviyesini etkileyen kortizol seviyesini de azaltır. Kalsiyum ayrıca glikoz metabolizmasında da rol oynar. Vücutta fazla kalsiyum olduğunda magnezyum seviyesi azalır. Bu da insülin üretiminin artmasına neden olur. Pankreasın daha iyi çalışması için kandaki her iki mineralin de iyi bir dengesini korumak önemlidir. A vitamini yağda çözünen bir vitamin türüdür. Pankreatit gibi pankreas hastalığı vakalarında genellikle eksik olan vitaminlerden biridir. Pankreasta bir değişiklik olduğunda besinlerin emilimi azaldığından yağ metabolizması olması gerektiği gibi yavaşlamaz. A vitamini, serbest radikallerin oksidatif etkisini engellediği ve doku bakımını desteklediği için başta pankreas olmak üzere tüm hücrelerin sağlığı için gerekli bir antioksidandır. Aynı şekilde A vitamini de insülin üretiminden sorumlu olan beta pankreatik hücrelerin sağlıklı gelişimini sağlar. Dördüncü B kompleks vitaminleri. B kompleks vitaminleri, yağların ve karbonhidratların metabolizmasında rol oynayan B beş ve B üç vitaminleri pankreasın sağlığı için gereklidir. Aynı şekilde bu vitamin grubu kırmızı kan hücrelerinin üretimi, enerji yönetimi ve sinir sisteminin işlevi için de gereklidir. beş numara. Pankreas sağlığı için en önemli vitaminlerden biri C vitaminidir. Bu vitamin güçlü bir antioksidandır. Dolayısıyla hücresel sağlığı korur, oksidasyonu ve doku hasarını engeller, hücre yenilenmesini destekler ve aynı zamanda inflamasyonu azaltır.
D vitamini, glikoz homeostazisinde ve pankreasın beta hücrelerinin işleyişinde önemli bir rol oynadığı belirlendiği için D vitamini başka bir temel mikrobesindir. Eksikliği pankreasın zayıf çalışmasına neden olabilir. İnsülin üretimini değiştirebilir. Bu da yüksek kan şekeri ve diyabet riskini artırır. Şimdi de bazı şifalı bitkilerin pankreasın sağlığını destekleyici ve işlevini iyileştirici etkisini görelim. Zerdeçal. Zerdeçal Hindistan'a özgü bir köksaptır. Ana bileşiği, kronik inflamasyonun tedavisinde etkili olduğu gösterilen kurkumindir. Kurkumin güçlü bir antioksidandır. Etkisi hücresel oksidasyonu engeller, anormal hücrelerin ölümüne neden olur, karaciğer ve pankreas fonksiyonlarını iyileştirir, kan şekeri seviyelerini düşürür ve lipid profilini iyileştirir. Zerdeçalın takviye olarak tüketilmesi veya yemeklere eklenmesi pankreas iltihabını hafifletebilir ve ağrıyı azaltabilir. Zencefil, pankreatit kaynaklı olanlar da dahil olmak üzere sindirim bozukluklarının tedavisinde sıklıkla kullanılır. Menşei yine Hindistan olan bu köksap, pankreas sağlığını geliştiren bileşiklere sahiptir. Zencefil sindirim ve lipid yönetimi için kullanılır. Ek olarak pankreas hücrelerinin ve dokularının sağlığını iyileştiren ve daha iyi sindirimi teşvik eden antioksidanlar açısından da zengindir. Zencefilin infüzyon olarak yemeklere veya takviye olarak eklenmesi, pankreatit ağrısını hafifletebilir, iltihabı azaltabilir ve mide bulantısı ve mide ekşimesi gibi sindirim rahatsızlıklarını hafifletebilir. üç numara, ıspanak pankreas kanserini önlemek için koruyucu etkilere sahiptir. Ispanak, hücresel sağlığı destekleyen ve daha iyi pankreas fonksiyonunu destekleyen antioksidanlar, vitaminler ve mineraller açısından zengindir. Ayrıca kolesterol içermeyen bir gıda olması ve yüksek lif içeriğine sahip olması nedeniyle sindirim fonksiyonunun iyileştirilmesine ve besinlerin emiliminin desteklenmesine yardımcı olur. dört numara, mantar. Mantarlar hücresel sağlığı geliştiren mikrobesinler sağlar. Pankreatitin ilerlemesini yavaşlatabilecek bileşikler bile içerirler. Reishi olarak bilinen bir mantar türü, pankreastaki iltihabı ve ağrıyı hafifletebilen antiinflamatuar ve analjezik maddeler içerir. Bu durum shiitake ve maitake mantarlarında da geçerlidir. Numara beş. Hindistan cevizi yağı. Hindistan cevizi yağı bir bitki olmasa da Hindistan cevizinin tohumundan elde edilir. Bu yağ, kolayca parçalanan ve pankreas iltihabının azaltılmasına yardımcı olan orta zincirli trigliseritler M C T açısından zengindir. Pankreas takviyeleri nelerdir? Pankreas takviyeleri, pankreasın işlevini iyileştirmeye yardımcı olan bileşiklerdir. Çoğu sitrin içerir. Pankreas iyi çalışmadığında genellikle azalır. Genel olarak pankreas takviyeleri bazı pankreas patolojilerinin tedavisinde tamamlayıcı veya adjuvan tedavi olarak endikedir.
Pankreatit, egzokrin pankreas yetmezliği, kistik fibroz, tip bir diyabet, pankreas kanalı tıkanıklığı, duodenum tümörleri ve pankreas kanseri gizli hastalıklardır. Bunlar pankreas sindirim enzimlerinin üretimini etkileyen koşullardır. Pankreas takviyesinin uygulanması, sindirim fonksiyonunun gelişmeye devam etmesine izin veren enzimler sağlar. Peki pankreas takviyesi almanız gerekip gerekmediğini nasıl anlarsınız? Kronik pankreatik rahatsızlıkları olan kişilerin sindirim fonksiyonunu sürdürmek için ek desteğe ihtiyacı olabilir. Ancak bunları alıp almama gerekliliği tespit edilemiyor. Bu aynı zamanda pankreastaki pubiste de olabilir. Pankreas sindirim enzimleri en önemli konudur. Merkezi bir sindirim enzimi olduğundan bu tip sindirim enzimi poden malzemeleri takviye şeklinde uygulanan çeşitli seçeneklerde bulunabilmektedir. Her biri makro besin türüne göre hareket eder. Böylece doktorunuz belirtilerinize ve pankreas hastalığınızın türüne göre hangisinin sizin için en uygun olduğunu bilecektir. Mevcut seçenekler arasında şunlar yer almaktadır. Amilaz, karbonhidratların ve şekerlerin parçalanmasından sorumlu olan bir tür sindirim enzimidir. Bunlar sindirilmediğinde ana belirti, sindirilmeyen nişastaların ince bağırsakta birikmesi nedeniyle ortaya çıkan ishaldir. Lipazdan da bahsedelim. Bu enzim türü katı ve sıvı yağların sindiriminden sorumludur. Sindirim sisteminizde yeterli lipaz olmadığında tekrarlayan semptom bu katı ve sıvı yağlardır. Vitamin ve yağda çözünen proteinlerin eksikliği de ortaya çıkabilir. Proteaz, bu enzimler proteinleri sindirir. Proteinler tüm organik dokuların bir parçası olduğundan vücut için en önemlilerden biridir. Bu enzimlerin eksikliği alerjilere ve bağırsak enfeksiyonlarına neden olur. Takviyeler nasıl alınır? Pankreas takviyelerinin alımı tedavi eden doktor tarafından belirtilmelidir. Doz ve sıklık sağlık durumuna bağlı olacaktır. Belirli durumlarda sindirim enzimlerinin daha yüksek dozlarda olduğu ve tüketim sıklığının daha fazla olduğu pankreatik enzim replasman tedavisi endike olabilir. Genellikle pankreasın önemli kısımlarını çıkarmak için ameliyat olmuş veya ciddi kronik pankreatiti olan kişiler için endikedir. Doz türüne ve enzimlere bağlı olarak tedavi değişir. Ancak genel olarak işleyişini garanti altına almak için her zaman yemeklerden sonra değil, yemeklerden önce alınması önerilir. Dozun yüksek olduğu veya birkaç çeşit enzim alınmasının gerektiği durumlarda öğünlere dağıtılan grajeaların soğuk sıvılarla alınması tavsiye edilir. Sindirim enzimleri asla aç karnına alınmamalıdır. Pankreas enzimlerinin takviyesi ile birlikte pankreas hastalığının iyileşmesine veya tedavisine doğru beslenme eşlik etmelidir. Sindirimi iyileştirmeye yardımcı olduğu için lif açısından zengin bir diyet olmalıdır. Bu nedenle sebze ve meyve alımı tavsiye edilir. Pankreatit aniden ortaya çıkabilen ve tüm günlük aktivitelerinizi bozabilen yaygın bir durumdur.
Tedavinizi yapan doktorunuza danışmadan herhangi bir tür enzim, vitamin ve mineral takviyesi veya şifalı bitki tüketmekten kaçının. Eklemek istediğiniz bir şey varsa lütfen yorum bölümünde bizimle paylaşın. Ayrıca bağlantıyı ailenize ve en yakın arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Böylece onlar da bu bilgilerden faydalanabilirler. Kanalımıza yeniyseniz abone olmanızı tavsiye ederim. Her gün sağlık ipuçları ile ilgili içerikler yayınlıyoruz. Unutmayın, sağlığınıza dikkat ettiğinizde hayat her zaman daha iyidir.